Acil durum ekibi kimlerden oluşur, eğitimini kimler verebilir? İş sağlığı ve güvenliği mevzuatında, acil durumlarda görevlendirilecek kişiler, destek elemanı olarak adlandırılmaktadır. Destek elemanı tanımı ise, altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda, şu şekildedir: asli görevinin yanında, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda özel olarak görevlendirilmiş, uygun donanım ve yeterli eğitime sahip kişi. Tanımdan da anlaşılacağı gibi destek elemanı olabilmek için şu üç şart yerine getirilmelidir. Birinci şart, görevlendirme. Önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım gibi konularda, işveren veya işveren vekili tarafından görevlendirilmiş olunmalıdır. Örneğin çalışanın ilk yardım belgesi olsa dahi, işveren görevlendirmediği sürece çalışan destek elemanı olamaz. İkinci şart, uygun donanım. Görevlendirilen kişilerin uygun donanıma da sahip olmaları gerekir. Üçüncü şart, yeterli eğitim. Görevlendirilen kişilerin ayrıca yeterli eğitime sahip olmaları da gerekmektedir. İşyerlerinde acil durumlar hakkında yönetmeliğin beş, bir, D maddesine göre, işveren, acil durumlarla mücadele için, işyerinin büyüklüğü ve taşıdığı özel tehlikeler, yapılan işin niteliği, çalışan sayısı ile işyerinde bulunan diğer kişileri dikkate alarak, önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda, uygun donanıma sahip ve bu konularda eğitimli, yeterli sayıda çalışanı görevlendirir ve her zaman hazır bulunmalarını sağlar. Peki, işveren veya işveren vekili kaç kişi ve nasıl görevlendirilecektir? Bu sorunun cevabı ise işyerlerinde acil durumlar hakkında yönetmeliğin on birinci maddesi ve ilk yardım yönetmeliğinin on dokuzuncu maddesinde özetle şu şekildedir: çok tehlikeli sınıftaki işyerleri için her otuz çalışana kadar arama, kurtarma ve tahliye konusunda bir, her otuz çalışana kadar yangın konusunda bir, her on çalışana kadar ilk yardım konusunda bir çalışan görevlendirilmelidir. Tehlikeli sınıftaki işyerleri için her kırk çalışana kadar arama, kurtarma ve tahliye konusunda bir, her kırk çalışana kadar yangın konusunda bir, her on beş çalışana kadar ilk yardım konusunda bir çalışan görevlendirilmelidir. Ondan fazla çalışanı olan az tehlikeli sınıftaki işyerleri için her elli çalışana kadar arama, kurtarma ve tahliye konusunda bir, her elli çalışana kadar yangın konusunda bir, her yirmi çalışana kadar ilk yardım konusunda bir çalışan görevlendirilmelidir. Ondan az çalışanı olan az tehlikeli sınıftaki işyerleri için arama, kurtarma, tahliye ve yangın konusunda bir, ilk yardım konusunda bir çalışan olmak üzere toplam iki çalışan görevlendirilmelidir.
Ayrıca ekiplerde birden fazla kişi görevliyse bir kişi ekip başı olarak görevlendirilir. Bunun yanı sıra, her işyeri için, bir kişi koordinasyon sorumlusu olarak görevlendirilmelidir. Görevlendirmenin şekli ile ilgili İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda veya işyerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelikte herhangi bir hüküm bulunmamaktadır. Bu bakımdan görevlendirme yazılı veya sözlü yapılabilir fakat işyerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik on ikinci maddesinde işyerine ait krokide, görevlendirilen çalışanların ve varsa yedeklerinin adı, soyadı, unvanı, sorumluluk alanı ve iletişim bilgileri bulunması gerekir denilmektedir. Uygun donanım. Uygun donanımın ne olduğu ile ilgili ne kanunda ne de yönetmelikte herhangi bir husus bulunmamaktadır. Uygun donanımı seçme görevi işverene bırakılmıştır. Her iş kolunda fiziksel şartların farklı olması ve bu farklı fiziksel şartlar için sağlanacak donanımların çeşitli olmasından dolayı uygun donanımı seçme görevi işverene bırakılmış olup işveren işyerinin fiziki şartlarına göre uygun donanımı belirleyip destek elemanlarına sağlayacaktır. Uygun donanım. Uygun donanımın ne olduğu ile ilgili ne kanunda ne de yönetmelikte herhangi bir husus bulunmamaktadır. Uygun donanımı seçme görevi işverene bırakılmıştır. Her iş kolunda fiziksel şartların farklı olması ve bu farklı fiziksel şartlar için sağlanacak donanımların çeşitli olmasından dolayı, uygun donanımı seçme görevi işverene bırakılmış olup, işveren, işyerinin fiziki şartlarına göre uygun donanımı belirleyip, destek elemanlarına sağlayacaktır. Tarafından verilebilir. İlk yardım konusunda eğitim. İlk Yardım Eğitim Merkezi tarafından verilebilir. Bu konuda dikkat edilecek husus, binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğin yüz yirmi dokuzuncu maddesinde, acil durum ekiplerinin personeli, bina sahibi, yöneticisi veya amirinin sorumluluğunda yangından korunma, yangının söndürülmesi, can ve mal kurtarma, ilk yardım faaliyetleri, itfaiye ile işbirliği ve organizasyon sağlanması konularında, mahalli itfaiye ve sivil savunma teşkilatlarından yararlanılarak eğitilir ve yapılan tatbikatlar ile bilgi ve becerileri artırılır. Denilerek, acil durum ekiplerinin eğitimi konusunda sadece mahalli itfaiye veya sivil savunma teşkilatının görevli olduğundan bahsedilmiştir. Buna göre hem binaların yangından korunması hakkında yönetmelik, hem de işyerlerinde acil durumlar hakkındaki yönetmelik hükümlerine uygun hareket edilmek isteniyorsa, eğitimler mahalli itfaiye ve sivil savunma teşkilatı tarafından verilmelidir. Yeterli eğitim de iş sağlığı ve güvenliği mevzuatında tanımlanmamıştır. Bu konuda çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkındaki yönetmelik hükümleri uygulanacak olursa, yeterli eğitimde şu safhalar olmalıdır: ön değerlendirme.
Ekip üyelerinin eğitim öncesi seviye tespitinin yapılması hususunu kapsar. Eğitim. Ekip üyelerinin eğitimi aşamasıdır. Son değerlendirme. Ekip üyelerinde eğitim konusunda gelişme olup olmadığının değerlendirilmesi aşamasıdır. Gözlem. Ekip üyelerinde davranış değişikliği olup olmadığını izleme aşamasıdır. Sertifika. Başarı ile eğitimi tamamlayan ekip üyelerine sertifika verme aşamasıdır. Acil durumlarda can ve mal kayıplarının en aza indirilmesinde acil durum ekiplerinin rolü çok büyüktür. Çok iyi eğitilmiş bir ekip olası bir acil durumu en az zararla atlatabilir, çalışanların can güvenliğini sağlar ve işverenin vicdani ve hukuksal kayıplarını engeller. Bu yüzden acil durum ekip üyelerinin seçiminde, onlara verilecek donanımların seçiminde ve eğitilmelerinde azami dikkat gösterilmesi gerekmektedir.